Ne oldu hanımefendi, yardımcı olabilir miyim?
Hava karardı ya, tereddütte kaldım. Burası evime de kestirme. Gitsem mi buradan, gitmesem mi?
E korkuyorsanız ben yardımcı olayım sizin kapıya kadar.
Ay, olursanız çok sevinirim.
Tabii tabii, buyurun beraber yürüyün.
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Mezarlıktan korkulur mu ya? Canlı insanlardan korkacaksınız. Ölülerden korkmayacaksınız. Ölüler zararsızdır.
Yani gündüz olunca o kadar değil mi? Karanlık olunca insan korkuyor tabii. Çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz. İyi akşamlar.
Rica ederim. Hayırlı akşamlar. Her zaman buradayım. Siz beni bir de yaşıyorken görecektiniz. Bir duanızı alırım sonra.
Anne!
Ne oldu şimdi ya?